Merhabalar oyun severler, kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlerle birlikte PUBG Mobile ile challenge'lara başlıyoruz. İlk challenge'ımız sadece tabanca ile ilk 5'e girmeye çalışacağız dostlarım. Evet, umarım yapabileceğim bir challenge olur. Evet dostlar, şöyle hafif yerlere atlamayı düşünüyorum aslında. Yani küçük yerlere atlayacağım. Sebebi ise zaten challenge'ımız da birazcık zor. O sebepten dolayı daha az kill ama saklanarak, pusarak ilk 5'e gireceğiz ve artı puan da alacağız. Bu arada As Ligi'ne yolculuğumuz hala devam etmekte. Bir sonraki videoda onun seviyesini de gösteririm, ne alemdeyiz. Onu da görmüş olursunuz. Atladık bakalım buraya, tabanca çıkar diye düşünüyorum bu evden. Evet, telefonumuz çok kötü olduğu hala belli. Evet, bu tabancayı bulmuş olduk. Bu tabancayla ilerleyeceğiz artık. Yapacak bir şey yok. M4 çıktı bana. Lakin bu tabancayla ilerleyeceğiz. Ayrıca adam vardı galiba bu taraflarda. Evet, adam var. Botmuş arkadaşlar. İlk botumuzu da indirmiş olduk tabancamızla. M4'ü kullanamayacak olmamız gerçekten acı verici. 0.45 biriktirmem gerekiyor. Bir tane daha bot var. Ne yapacağız ya? Bir tane daha bot var. Sesini aldım ama nerede onu tam olarak bilmiyorum. Bakacağız, bulacağız. Evet, 0.45'ler bulmuş bulunmaktayız. Yani diğer silahlarımın ne olduğu pek fazla önemli değil benim için. Sadece tabanca kullanacağım için. Evet, botun sesini duymuş olmama rağmen göremiyorum şu anda. Birazcık onu arayacağım buralarda. Yanlış mı duydum acaba? Evet, siz de duydunuz mu yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Ses size de geliyordu yanlış hatırlamıyorsam.
Yavaştan buradan ayrılalım artık. Çok sıktı burası. Derken botmuş, tamam. Gerçi bot olsa durur muydu acaba? Bilemiyorum ama bot gibiydi. Yani silah bir şeyi yoktu sonuç olarak. Ben bot varsayıyorum ve ikinci kilimizi de almış bulunmaktayız. Böyle yavaştan ilerleyelim şu tarafa doğru. Evet canlarım, karşıdaki evlerde birazcık durmak istiyorum. Sebebi ise zaten adam sayısı da az azalıyor. İki kişi indirdik. Yani bu bize artı puan kazandıracak. Bir de ilk 5'e girmek zorunda olduğumuz için birazcık sakin oynayacağımızı sizlere söylemek zorundayım. Yani birazcık pusa pusa oynayacağız. Yapacak bir şey yok. Silahlarımı atmak istemiyorum. Dursunlar, zaten kullanmayacağım için hiç sıkıntı olmayacak. Evet, şurada birazcık yatmak istiyorum. Sargı bezi miydi o? Yok, sismiş. Sis de işimize yarayabilir. Çünkü kaçmamız gerekebilir dostlarım. Evet, birazcık burada yatacağız, bekleyeceğiz, duracağız. Evet arkadaşlar, alanın militerinin yani köprünün öbür tarafında biteceğini varsayaraktan, evet bunu yanlışlıkla yaptım, kusura bakmayın. Benzin deposunu aldıktan sonra hemencecik karşı tarafa şuradaki köprüyle geçmek istiyorum. Yani diğer köprüyü tutan olabilir çünkü. Ama o köprüyü pek fazla kişinin tutacağını da düşünmüyorum şahsen. Evet, M4'ümüzü de atalım. Arabadan hemen indiğimizde belki de sıkıntı çıkarır falan. O yüzden atalım M4'ümüzü de. Karşıda araba var. Onu alıp karşı tarafa geçeceğim ve karşı tarafta da muhtemelen şu taraflarda falan duracağım. Evet arkadaşlar, arabaya gelmiş bulunmaktayız. Hızlı bir şekilde köprünün karşısına geçmeye çalışacağız. Hop, şöyle haritayı birazcık küçültelim.
Umarım köprüyü tutanlar yoktur. Var da olabilir ama inşallah yoktur. Bu videonun çöp olmasını istemiyorum çünkü. Gerçekten de emek var bu videolarda. O sebepten dolayı da videoyu beğendiyseniz, kafanıza yattıysa bir like atarsanız çok mutlu olurum. Like'larınız benim için çok önemli. Abone olmalarınız da çok önemli. %44'lük bir kesim abone olmadan izliyormuş. O %44'lük kesimden de ricam şudur ki abone olun. Yorumlar kısmına kendimi geliştirmem için önerileriniz varsa onları da yazabilirsiniz dostlarım. Bütün önerilerinizi dikkate alırım. Şu yoldan doğru yukarıya doğru çıkalım birazcık. Evet, kastı, bayağı bir kastı şu anda. Adam mı var acaba? Bilemiyorum ki. Aslında arabayı buraya bırakıp şuradaki evlere mi gitsem, oradaki evlere mi? Şuraya gideyim ya. İşaretlediğim yerden şaşmayayım en iyisi. Sıkıntı çıkmadan alalım bu maçı ya. Evet, fena halde kasıyor şu anda. MS de girdi birazcık. Birazcık da burada bekleyeceğiz. Bakalım bakalım kaç kişi kalacak. Alanı kime verecek? Neler olacak izleyip göreceğiz. Evet arkadaşlar, buradan çıkabilmek için alanın kapanmasını bekliyorum. Yavaş yavaş kapanıyor. Bakalım kime verecek alanı. Bana vermeyeceği kesin aslında. Şu taraflara doğru vereceğini düşünüyorum. Bu sebepten dolayı birazcık ilerleyebiliriz aslında alanın gelmesini beklemeden. Kıyıdan köşeden sessizce ilerlemeye çalışacağım. Umarım kimseye yakalanmam. Gerçekten şu anda çatışma istiyorsanız yapamam bunu yani. Çünkü elimdeki tabanca da tarayan bir tabanca değil. İlk bulduğum tabanca olduğundan dolayı aldım. Pişman mıyım? Evet, çok pişmanım ya. Niye bunu aldım ki ben? Hiçbir şey yapamayacağım neredeyse ama hayırlısı. Birazcık silahsız koşacağım daha hızlı hareket edebilmem açısından. 24 kişi kaldı. 10 kişi kaldığında ben ilk 5'e gireceğimi düşünüyorum. Şu an 23 kişi kaldı. Evet, drop'un yanında bir tane gemi varmış. O gemi işini halletsin. Beni gördü mü? Görmedi herhalde.
Gördün mü acaba? Kendim belli edeyim mi? Yok yok, etmeyeyim, yok. Çılgınlığa lüzum yok şu anda. Yukarıdaki çift eve geçmeyi düşünüyorum. Alanda kapanmak üzere. Muhtemelen çift ev alanın içerisinde olacağını düşünüyorum. O yüzden gidiyorum. Hadi bakalım. Korku dolu anlar yaşayacak mıyız? Son 10 kişi kaldığında bilemiyorum derken alan karşı yukarı tarafta oldu. Ne yapacağım lan ben şimdi? Şuradaki buggy'yi alıp güzel bir yer tutmam gerekiyor. Yani şu taraflarda ya da şuraya gitmem gerekiyor en azından. Buggy ile birlikte. Nasibimizde varsa yaşarız, yoksa ölürüz dostlarım. O kadar da takmayacağım. Olmazsa bir daha çekeriz bu videoyu. Sonra bir daha, sonra bir daha. Yani bir daha çektiysem zaten bu konuşmamı siz bilmiyordursunuz. Bir dahakine de aynı konuşmayı yapabilirim gerçi. Çok da şey değil. Bu arada motor spam galiba. Hadi bakalım. Hafif bir kastı oyun aslında, adam mı var burada? Bilemedim. Buggy'yi şu tarafa doğru bırakmak istiyorum. 0.45'e de o kadar ihtiyacım yok. Zaten 124 tane mermim var. Ve kullanacağımı da çok fazla düşünmüyorum. Son 20 kişi kaldı. Burada birazcık yatmanın sırası geldiğini düşünüyorum. Birazcık yatalım, ne olur ne olmaz. En azından alanın kapanmasını bekleyecek kadar yatmamız gerekiyor.
Evet arkadaşlar, alan da kapanmış bulunmakta ve ben alanın içerisindeyim. Buraya çok adam gelecek. Buna eminim. 16 kişi kaldı şu anda karşımda. Yani ilk 5'e giremediğimi düşünüyorum ama ilk 10'da kesin varım şu anda. Bakalım neler olacak, neler bitecek, bizi neler bekliyor. Bir takım şu anda birbiriyle çatışıyor şu anda. 16 kişi kaldı. Sorry. Ebu Bekir Demir de öldü. Son 14 kişi kaldı. Ya adamların alan dışında olduğunu tahmin ediyorum. O sebepten dolayı da yani birazcık daha öldürecekler kendilerini. Ben şuradan denize mi açılsam acaba? Denizle birlikte şuradaki kıyıya gitsem beni kimse görmez diye düşünüyorum. Öyle bir taktik de uygulayabilirim. Alanın kapanmasına 55 saniye kaldı. Ve hala çatışmalar devam ediyor aslında. Düşürüyorlar birbirlerini. Evet, şuradaki evlerde adam var şu anda. Onu görmüş bulunduk. 13 kişi kaldı karşımda. Evet, M249'da olan bir arkadaşımız varmış. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, alan kapandı. Şu anda yeni alana aslında bayağı bir yakınım. Lakin yeni alana en son girenlerden biri olmak zorunda kalacağım. Bir kişi alanı ölecek muhtemelen. Zaten çok vuruyor. Evet, öldü arkadaş. Biri daha düştü. O da öldü. Son 8 kişi kaldı karşımda. Takım olduklarını düşünürsek de evet, şu anda çatışma büyük bir şiddetiyle dönüyor karşımda. Muhtemelen drop'un oradalar adamlar. Son 6 kişi kaldı. Ve kesinlikle ilk 5'e girmiş bulunmaktayım. Ama bundan sonrasında ne yapacağım hakkında hiçbir fikrim yok. Muhtemelen daha fazla kill almadan ilerleyeceğim. Nereye ilerleyebilirim? Şu önümdeki ağaç muhtemelen alan içerisine giriyor. Alanın başlamasına 10 saniye kala falan o ağacın o tarafa yatacağım.
Evet, AVM ile birini öldürdü ve ilk 5'e kesinlikle girmiş bulunmaktayız şu anda. Karşımızda 4 kişi kaldı. Bir takım olabilir. Bilemiyorum yani. Ve alan vurmaya başladı. Derken zıplayamıyoruz. İlk başta taşın oraya geçtikten sonra ağacın oraya. Bakalım alanda mı? Değil. Ne yapacağız? Bakalım ne yapacağız? Şuradaki kayanın oraya kadar koşmayı düşünüyorum. Evet, kendim göstermiş oldum. Kötü bir şey. Lakin yine de birazcık vurduk adama. Headshot headshot vursam bile hiçbir şey yapamayacağım için karşımda. Şu anda çok kötü bir pozisyondayım o sebepten dolayı. Bombam da yok. Hiçbir şey yapamazdım. Evet arkadaşlar, videomuz bu şekildeydi. Videomu beğendiyseniz like atıp abone olarak beni destekleyebilirsiniz. İkinci olduk. Evet. Bence güzel oynadık. Kanala abone olmayı dediğim gibi unutmayın. Bu videoluk benden bu kadar. Görüşürüz. Bay bay. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. İyi oyunlar.